Yüce Allah insanlara doğru yolu göstermek için peygamberler göndermiştir. Onlardan biri de hem hükümdar hem bilge bir elçi olan Hazreti Süleyman'dı. O Hazreti Davud'un oğluydu. Daha küçük yaşta adalet ve bilgelik yönüyle dikkat çekmişti. Allah ona büyük bir mülk, ilim ve kudret bahşetti. Rüzgar onun emrindeydi. Cinler onun hizmetindeydi. Ve hayvanların dilini anlayabiliyordu. Ey insanlar! Bize kuş dili öğretildi. Bir gün ordusuyla yürürken bir karıncanın sesini işitti. Ey karıncalar! Yuvalarınıza girin, dedi karınca. Hazreti Süleyman tebessüm etti ve Rabbine şükretti. Rabbim, bana ve anne babama verdiğin nimetlere şükretmemi nasip et. Bir başka gün Hüdhüd kuşu ona haber getirdi. Sebe halkı güneşe tapıyor dedi. Hazreti Süleyman Belkıs'a bir mektup gönderdi. Bismillahirrahmanirrahim. Bana teslimiyetle gel. Bunun üzerine Belkıs Hazreti Süleyman'ın sarayına geldi. Onun mucizelerini görünce kalbi imanla doldu. Rabbim, artık Süleyman'la birlikte alemlerin Rabbine teslim oldum. Hazreti Süleyman'ın hükmü adaletle doluydu. Cinler onun emrinde saraylar, çeşmeler yapardı. Ama o tüm gücüne rağmen daima tevazu sahibiydi. Her nimetin Allah'tan geldiğini bilir, şükrederdi. Bir gün ibadet halindeyken Rabbine kavuştu. Dayandığı bastonunu kurtlar kemirince yere düştü. İşte o zaman cinler onun öldüğünü fark etti. Onun ölümünü bastonunu yiyen bir kurtçuk ortaya çıkardı. Hazreti Süleyman'ın kıssası bize şunu öğretir. Gerçek güç tahtta değil, Allah'a bağlılıktadır. Gerçek zenginlik şükür ve adalettedir. Rabbim, bana öyle bir mülk ver ki benden sonra kimseye nasip olmasın. Ve Allah Celle Celaluhu ona verdi. Ama o hiç unutmamıştı. Her şey Allah'tandır.